Domuz eti skandalı sonrası Köfteci Yusuf sinek avlıyor. Köfteci Yusuf'un ürünlerinde domuz eti kullandığının ortaya çıkmasının ardından şubelerin boş kaldığı görüldü. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın açıkladığı taklit ve tağşiş ürünleri listesinde Türkiye genelinde çok sayıda şubesi olan Köfteci Yusuf'un ürünlerinde domuz eti kullanıldığı tespit edildi. Şirket iddiaları yalanlarken bakanlığı suçladı. Bakanlık ise Köfteci Yusuf'u da dün listesine ekledi. Türkiye domuz eti skandalını konuşurken haberler yemek içme sektörü vurdu. Kumpas iddiaları dile getirilse de bakanlığın işletmeleri bir bir kara listeye eklemesi vatandaşların dışarıda yemek yeme alışkanlıklarını da değiştirdi. Dün sosyal medyaya yansıyan görüntülere Köfteci Yusuf'un Avcılar'daki bir şubesinin sinek avladığı yansıdı. Diğer işletmelerinde domuz eti skandalı sonrası önceki günlere göre daha boş oldukları görüldü. Domuz eti skandalıyla ülke gündemine oturan Köfteci Yusuf'a, Nusret'ten dikkat çeken gönderme geldi. Nusret'in Instagram'dan yaptığı paylaşım çok sayıda yorum aldı. Köfteci Yusuf'ta çıkan domuz eti sonrasında gıda sektöründe yaşanan skandallar tek tek gündeme geliyor. Gündeme oturan domuz eti skandalı sonrasında Köfteci Yusuf'tan videolu bir açıklama gelmişti. Köfteci Yusuf'un sahibi Yusuf Akkaş, bu ülkede yabancı bir firma olsam veya siyasi ilişkilerim olsa, onlardan besleniyor olsam o zaman dokunamazlar. Birileri bizi çok güçlü gibi anlatıyor. Benim öyle bir gücüm olsa buradan numune de alınmazdı demişti. Dünyaca ünlü restoran sahibi Nusret'ten de Köfteci Yusuf'a bir gönderme videosu geldi. Sosyal medya hesabından bir video paylaşan Nusret açıklamasına da kalite hiçbir zaman pahalı değildir, siz ve sağlığınız bizim için çok çok değerli ve önemli yazdı. Herkes kaçarken o desteğini gösterdi. Köfteci Yusuf'a giden milletvekili şaşırttı. Türkiye genelinde 278 şubesi bulunan Köfteci Yusuf, domuz eti skandalı sonrası adeta sinek avlıyor. Birçok büyük şubesi müşteri sayısında büyük düşüş yaşarken, İYİ Partili vekilden herkesi ters köşe yapan hamle geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan milletvekili, takipçilerini ikiye böldü. Türkiye, son günlerde domuz eti skandalı ile çalkalanıyor. 278 şubesi bulunan ve en çok bilinen yerli zincirler arasında yer alan Köfteci Yusuf, Tarım ve Orman Bakanlığı'nın taklit ve tağşiş yapan firmaları ifşa listesinde yer aldı. Başta firmanın ismi açıklanmasa da Köfteci Yusuf olduğu sosyal medyada ayyuka çıktı. İddialar sonrası gelen açıklama ortalığı daha da karıştırdı. Köfteci Yusuf dün yaptığı resmi açıklamada ürünlerinde domuz eti olduğunu reddetti ve suçu bakanlığın üzerine attı. Bunun üzerinde bakanlık bu kez yaptığı açıklamada açık açık Köfteci Yusuf'un ismini verdi ve hem köftesinde hem de dönerinde domuz eti tespit edildiğini duyurdu. Açıklamalar peş peşe gelirken son olarak Köfteci Yusuf'un isminin açıkça verilmesiyle iddialar doğrulanmış oldu. Bunun ardından İstanbul'un Avcılar ve Kadıköy ilçelerindeki Köfteci Yusuf şubelerinde çekilen görüntüler firmanın karşı karşıya kaldığı durumu gözler önüne serdi. Köfteci Yusuf'la ilgili tartışmalar sürerken İYİ Partili isimden şaşırtan bir hamle geldi. İYİ Parti Muğla Milletvekili Metin Ergun, arkadaşlarıyla Köfteci Yusuf'a giderek yemek yedi ve o anları sosyal medya hesabından paylaştı. Ergun'un takipçileri adeta ikiye bölündü. Bir kısmı desteklerken, diğer taraftakiler ise bu hareketi anlamsız bulduğunu dile getirdi.